on Ekim günü başlayan e, Cumhuriyet Kupası halı saha turnuvası bugün final maçıyla sona erdi. Zevkli, keyifli maçlar izledik. E, bugün de finalde e, ünlülerle e, Edremit Belediye Gücü karşılaştılar. Çok güzel bir seyir zevki olan maç seyrettik ve e, sonuç olarak da e, Edremit Belediye Gücü iki bir galip geldi. Turnuvaya katılan bütün personel futbolcularımızı tebrik ediyorum. Onları kutluyorum. Katıldıkları için renk oldu, birliktelik, dayanışma, böyle bir tatlı rekabet oluştu. Ee, gördüğünüz gibi seyirci de final maçında oldukça yoğundu. Ee, final maçında da çok güzel bir centilmence maç oldu. Hakem de çok e, dengeliydi, tarafsız. <laughs> Ve dolayısıyla bugün e, şampiyon olan ve ikinci olan takımı kutluyoruz. E, Cumhuriyet Kupası'nı verdik hep birlikte. E, kendilerini tekrar kutluyorum huzurlarınızda Sayın
Tamam başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Ünlüler takımı olarak ikinci olduk. Başta bizim takımımız, karşı takım, turnuvaya katılan bütün takımları tebrik ediyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Kupası muhteşem bir finalle sonuçlandı. Başta belediye başkanımıza, bütün belediye kadromuza tekrardan teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir organizasyon oldu. Özellikle e, Sayın Belediye Başkanımızın e, başlatmış olduğu bu turnuvada bütün personel birlik beraberlik içerisinde. Bütün takımlar çok güzel bir e, şekilde çok ahenkli maçlar oldu. Final maçı çok e, rekabetli geçti. iki bir zaten bitti. Çok mutluyuz şampiyon olduğumuz için. Teşekkür ederiz. Katılan, oynayan bütün takımları tebrik ediyorum. Lay lay lay!